Metin kardeşim, VTR'de de izledik. 7 çocuklu bir ailenin evladısın.
Evet.
Bu kadar kalabalık içerisinde, böyle cıvıl cıvıl bir aile içerisinde büyümek nasıl bir duyguydu, nasıl bir histi?
<clears throat>
Bir de diğer kardeşlerin arasında engelli olan var mıydı?
Şimdi tabii 7 çocuklu ailede olmak güzel bir duygu ama imkan az, çocuk çok olunca o zaman tabii şartlar zorlaşıyor. Bu bizim yaşadığımız zaman dilimine baktığımda ben şanslı addediyorum kendimi. Çünkü o zaman çok üst üste bizde genetik de körlük var. Kardeşlerde körlük, diğer kardeşlerde de kazalar neticesinde oluşuyor. Herkesin bir hikayesi var. İşte ablama askeri jip çarpıyor, diğer kardeşime salıncak çarpıyor. Ben düşüyorum. İşte babamın ortaklarıyla olan ilişkileri bozulup dükkanları elinden alınıyor ve ona bağlı olarak üzüntüden. Ama bütün hepsinin temelinde genetik bir zayıflık var. Baba tarafından gelen o genetik sorun herkes gibi çocukların işte düştüğü kalktığı bir kabul edilirse her çocuğun öyle bir kaza geçirmek gibi görmeseniz bile her çocuk düşer kalkar ya. Hiçbir şey olmaz çocuğa ama biz de o genetik zayıflıktan dolayı ilk düşmede, kalkmada ya da minik bir çarpmada hemen göz gidiyor. Dolayısıyla işte biz de öyle bir süreç, böyle bir kalabalıkta da öyle bir süreç başlayınca annemin işi çok zor oldu tabii. O süreçte babamın imkanları, ticari imkanları da kaybolunca, aile de bu kadar kalabalık olunca şartlar zorlaşmıştı. Çocukluğumda annemin şöyle bir mimarlığı var hayatım üstünde. Herkesin annesi çocuğu düşer, peşinden koşar filan. Benim annem enteresan bir kadındı. Ben sokağa çıkardım. İşte oraya buraya çarpar ya da orada burada bir kaza geçirdim, gelirdim. O zaman çocukken yazları kısa pantolon falan giyiyorsun. Bacaklarım falan kan ya da işte kafamı bir yere çarpar gelir. Annem benim kanımı, yaramı, beremi siler, kanımı temizler, tekrar sokağa gönderirdi. Hiçbir zaman yani beni işte aman evladım şöyle oldu böyle oldu sakın sokağa çıkma demedi. Yaramı temizledi, sildi, işte neyse tedavisi yaptı. Hadi evladım. Bir de biz annem Arnavut, biz Arnavutuz. Kosovalı Türkçesi de zayıftı. Hadi bre çocuk çık bakalım sokağa derdi. <laughs> Temizleyip beni sokağa gönderirdi. Dolayısıyla hayat içinde çok güçlü yetişmeme neden oldu. İnsan o zamanlar bunun farkına varamıyor. Çünkü çocuksun, aklın belli bir şekilde evrilmemiş daha ve onun nasıl bir şey yaratacağını sen de anlamıyorsun. Ama sonra zamanla anladım ki benim hayatımın gerçek kahramanı ve gerçek mimarı annemmiş.
Genellikle de zaten hayat, hani babalar kahraman gibi görünse de bütün gizli kahramanlar anneler.
Anne.
Buyurun.
Aynen öyle.
Elbette. Baba mutlaka kahraman. Babamın hikayesi zaten başlı başına benim hikayemden güçlü bir hikaye. Zira 7 çocuk. 45 yaşından sonra gözün kör olacak. Ondan sonra alacağım bu 7 çocuğu.
Çalışanını çalışacak, işte okuyan okuyacak. Bir de benim babam o gözlerini kaybettikten sonra Yugoslavya'dan halı getir, buradan bardak götür, Kıbrıs'tan porselen getir. Yani yaşamını o yedi çocuğun yüküyle, yani annemin kahramanlığı benim üstümde evet olabilir. Çok büyük bir hakkı ve mimarlığı ama babanınki bütün aile üstünde bir kahramanlık. Ya o yüzden yani babamı tanıyor ve babam ünlü biri olaydı benden daha meşhur bir kahramandı yani.
Maşallah.
Onu söyleyebilirim.
Ne kadar güçlü bir ailede yetişmişsiniz aslında.
Evet. Evet, aslında insanın gücü ailesidir. Ben ailemi bu konuda asla es geçemem. İnsanın bilemiyorsun başında neyin neye vesile olacağını ama aile gerçekten insanın dinamosu, gücü. Yani o senin bütün enerjini aldığın yer. Ben hep şöyle baktım hayata. Şimdi bir gün eve geldim yatılı okuldan. Böyle bir 12-13 yaşında varım yokum. Annem ağlıyor, ağlamış. Yatılı okuldan çok sık vermiyorlar zaten beni. İşte okula alışayım. Aileye alışırsam okula yeniden intibak edemem diye. Bir iki ayda bir ya gidebiliyorum ya gidemiyorum. Ondan sonra annemin çok ağladığını his fark edince, yani burnu tıkanmış, sesi öyle işte. Niye ağladın be kadın dedim. Anne dedim. Yok bre more dedi, ağlamamışım dedi. Dedim ki anne ağladın niye? Ben ağladın, o ağlamadı. En son dedi ki tabii öbür abime salıncak çarpmış, ablama jip çarpmış, işte ben düşmüşüm. Zaten geç olmuş bayağı bir şey. Yani kadının elinde 4-5 tane şu anda mesela bizim ailede babam, anne, bir tek annem de bir problem yoktu gözle ilgili. Bir erkek kardeşim, bir de kız kardeşim. Yani 6 tane 9 kişilik ailenin altısında körlük olduğunu düşün. Şimdi dedi ki Ebre dedi evladım dedi, çok üzüleyim bre dedi. Oldunuz hepiniz kör bir evladım dedi. Şimdi ben de o anki aklımla bodrum katta oturuyoruz ve babam tabii varlığını da kaybetmiş. Her şey çok kötü yani baktığında çok kötü. Anne dedim o anki çocuk aklımla. Biz dedim fakir değil miyiz dedim. Öyle der demez sinirlendi. Ne vardır bre dedi. Ayıp midir fakirlik dedi. Yok anne dedim, onu demiyorum dedim. Düşünsene dedim bu evde 6 kişi daha görseydi. Elektrikleri, ışıkları yaksaydı biz elektrik faturamızı nasıl ödeyecektik? Benim annem o günden sonra Ebre dedi evladım doğru söyleysin bre dedi. Sarıldı bana filan. Gülüştük, ağlaştık.
Acaba Metin Şentürk'ün şiirle arası nasıl? Bir de senin anneciğine yazmış olduğun bir şiir olduğunu
Evet, evet, evet.
Evet.
biliyoruz.
Evet.
Hatırında mı?
Annemi kaybettiğim zaman işte bir iki gün olmuştu.
Allah rahmet eylesin gani gani.
Şöyle bir şey yazdım ona. Aradığım telefona sen çıkmıyorsun artık. Eve geldim, pencereden de bakmıyorsun artık. Benim için ışıkları da yakmıyorsun artık. Bu ne zalim hasretlikmiş. Aklım ermedi anam. Ben derdimi ben tasamı ona buna mı yanam?
Annem anneciğim, anneciğim melekçiyim. Sen rahat uyu, ben hatırana bir ömür bekçiyim. Böyle bir şey yazmıştım. Devamı da var. Okudukça etkilenebilirim diye <laughs> burada şey yapalım.
Eyvallah. Ağzına sağlık, gönlüne
Evet.
Kalbimiz titredi.
sağlık.
Teşekkür ederim.
Abicim bizim kimi zaman duygulanmamız, kimi zaman da aynı şekilde neşelenmemiz hayatın bir gereği.
Evet. Evet, tabii tabii tabii.
Ve ne güzel yapmışsın da anneciğine bu güzel şiiri yazmışsın.
Evet. <laughs>
Aklına geldikçe
Aynen öyle.
Evet, gerçekten.
Ağzınıza
dillendiriyorsun.
Gerçekten.
yüreğinize sağlık.